Arkadaşlar aynı gündeyiz ama başka bir vlogdayız. Uzun olmasın diye barbunyam pişiyor, onu gösterip bitireceğim. Şimdi pilav yapıyorum. Bir bardak e, arpa şehriye koydum. E, sıvı yağ koydum. Bayağı bir fincan. Tabii bir fincan, büyük fincanla. Tereyağı da atacağım için. İyisinizdir umarım. Biraz dinlendim ben de. E, ağrıyor ya bacağım arkadaşlar. Belim bacağıma vuruyor ya. Aman altını kısmış. Ben de diyorum neden kavrulmuyor bu? Burada da taranamı yapacağım. <laughs> Tereyağı. Kestim de. Ben pilavı böyle yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Tabii ki herkes bilir. Herkesin usulü farklıdır. Ama bunu herkes çok beğeniyor. Basit bir şey ama ya da el lezzeti bilemiyorum artık. Bu şekilde yapıyorum. Kavurarak kavuruyorum. Ben hiç su, suya salma pilav bilmiyorum arkadaşlar. Hiç yapmadım hayatımda. Onu bilmiyorum yani. Ama biz bunu beğeniyoruz kavrularak. Tabii ki püf noktaları var. Bu pirinçler yapışınca birbirine arkadaşlar bana su ver diyor. Biliyorsunuz daha önceden de. Hani diyorum ya su ver diyor artık bu bana diye. <laughs> Onu söylüyorum. Yüzümden bile hasta olduğum belli arkadaşlar. Güzelliğim gitti ağrıdan. Aman sağlık olsun da sorun yok yani.
Aslında ben makarna yapacaktım. Ondan sonra çocuklar dedi barbunyanın yanında pilav olur dedi. <laughs> Ondan ötürü böyle yapıyorum, pilav yapıyorum. Aslında makarna yapacaktım. Bana kalsa ikisini de çok yemiyorum yani pilav kilo yapar diye. Böyle tadına bakıyorum yani. Ama barbunyayı yerim, çok seviyorum barbunyayı. Ailecek seviyoruz yani. Eşim de seviyor, ben de seviyorum. Kızım biraz bilmiyorum. İnşallah yer. Değişik. Et yemez. Balık yemez. Hiç bana çekmemiş. Babası da yiyor her şeyi halbuki. Ama eti falan çok sever, balığı. O, o yemiyor. O doğuştan öyle yani. Oğlum da yemek için de et yemez. Ayrı yer yani. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş birbirlerine yapışmaya başladılar pirinçler. Ama biraz daha bekleyeceğim. Elim yandı. Şöyle çekeyim bunu. Evet. Bana su verdi arkadaşlar, bakın. Çıt çıt oldular, bir de birbirlerine yapışmaya başladılar. Suyunu veriyoruz. Artık ben ölçmüyorum biliyorsunuz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da çorbaya koyarım. Şimdi tuzunu koyuyorum. Dün de yaptım. Dün tavuk suyuyla yapmıştım. Şimdi bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir kere karıştırıyoruz. Daha bir daha karıştırmak yok. Hepsi o kadar yani. Tereyağını da atıyorum. Böyle üzerine. Şu önceki tereyağlar atayım. Görüyorsunuz değil mi? Biraz da bundan koyayım.
Tamamdır. Bunun işi de bitti. Şuraya alacağım. Hemen şeyi akabinde tarhanaya geçeceğim arkadaşlar. Bir kaynasın. Evet, bu kaynadı. Bunu buraya alıyorum. Kısıkta olsun. Bunu buraya alıyorum. Bir dakika. Sıvı yağ. Yeter bu. Ondan sonra tabii ki tereyağı da koyuyorum. Bunları dilimler koyarım ben yerine. Başka kaşık çıkarayım. Hı, açtım. Bunun hepsini dökeceğim. Bitsin. Kaynasın. Biraz da bundan. Biber salça, aman domates salçam da var aslında da bu bitsin istedim arkadaşlar. Şey, domates sosum. Bu pilavı bir daha karıştırmayacağız arkadaşlar. Bakın. Yavaşçık yavaşçık oluyor. <laughs> Yok, açık bunun altı. Niye öyle oldu?
Buna biraz tavuk suyu koyabilirim. Hı. Önce soğuk su biliyorsunuz. Salçanın rengi kaçmasın diye arkadaşlar. İyice olsun da. Evet. Bu da kaynasın böyle. Evet, bu kaynadı. Şimdi bu kaynar suyu da koyacağım. Hı. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bu ıslattığım taranayı <laughs> ben hep kavurarak yaparım ya, bu başkasından aldığım taranayı anlatmıştım başına ne geldiğini. Böyle. Yine su koyacağım. Hı.
Daha var burada. Hı. Tamamdır. Pasaklı pasaklı iş yaptım. Bakın böyle çok az bir tortusu kalıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, pilavıma yavaşçık yavaşçık çekti. Çekiyor yani daha. Kağıt kapatacağım üstüne. Hiç bir daha ellemeyeceğim. Ta ki sunum yapana kadar size dinlensin. Şunu çöpe. Bunları elimde yıkayabilirim. Temiz çünkü. Bunu makineye. Bu kapakları normalde ben atıyorum arkadaşlar. Yeni kapak kullanıyorum ama hani bir şey falan koyarsak diye gene de bir bekleteyim bakalım. Şunları da yerlerine yerleştireyim. Beni görün artık.
Pirinçmiş. Bu da şey, pirinci ölçtüğüm bardak. Evet, bu da olmuştur. Tuz koymuyorum arkadaşlar. Bilerek koymuyorum. Salçam tuzlu. Bu da kaynadı. Bu da oldu. Aa, tavuk suyu koyacaktım bak, unuttum. Neyse koymayayım. Daha yeni silmiştim ocağımı ya. Biraz kaynasın böyle. Bakın kaynıyorlar arkadaşlar. Kısa aldım. Kaynasın. Şu barbuşuma bakayım. Bu da pişmek üzere. Kaç dakika olmuş? Neyse arkadaşlar. <coughs> Pişsinler. Hepsini birlikte gösteririm, olur mu? Ama barbunyayı ayrı gösteririm. O vlog ayrı oldu ya, çok uzun sürmesin diye böyle yaptım. E, görüşürüz arkadaşlar. Gösteririm. <laughs> Evet arkadaşlar, bitirdim. İkisinin sonucu da aynı olacak. Ayrı video, videolarda olacak. İkisine de bunu göstereceğim. Tarhana, barbunya, az sulu yapıyorum ben biliyorsunuz yemekleri. Pilavım. <laughs> İkisinin de sonucu bu olacak. Çünkü aynı gün oldum. Ee, izleyeceğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.